Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem güzel bir modelle karşınızdayım. Modelim gerçekten çok güzel bir model. Bugün çiçekli yazmanın üzerine model kuracağım. Siz dile, dilerseniz bu modeli düz yazmalara da yap, beyaz tülbentlere de e, yapabileceğiniz çeyizlik bir model, isterseniz yapıp satabilirsiniz. Çok sipariş alan muhteşem bir modelle karşınızdayım. Şöyle altına yeşil, güllerine de şöyle maviyle, pembeyle ve sarıyla yapacağım. Hemen şöyle ipimi kenara alıyorum ve küçük bir hatırlatma yapayım. Videoma geçmeden önce değerli hanımlar, değerli dostlar, lütfen sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Ee, video e, abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım. İnşallah değerli hanımlar. Evet hanımlar. Şöyle hemen yazmamı kıvırdım. Ve şöyle düğümümü atıyorum. Bir sıra zürafa geçeceğim. Bu şekilde. Hemen ipimi parmağımın altından bu şekilde. Evet. Şimdi bir sıra bu şekilde minik zürafalar yapacağım. İki defa sarıyorum ben. Bakın bu şekilde hemen şöyle iğnemi buradan geçirdim ve iki defa sardım. Bu şekilde yavaş yavaş şöyle parmağımın altına bırakarak sardım. Hemen model anlatımı kadar şöyle zürafalarımı geçeyim. Hemen şöyle zürafalarımı model anlatımı için çekip geliyorum. Evet hanımlar, zürafalarımı tamamladım. Model anlatımı için zürafalarımı çektim. Şimdi hemen zürafama şöyle düğümümü atıyorum. Ve böyle bir şöyle geniş bir zürafa yapıyorum. Buradaki ipimi de alıyorum. Hemen şöyle zürafama geri döndüm. Buraya bir kirpik yapıyorum. Hemen kirpiğe bu şekilde döndüm.
Aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıktım. Tekrar aşağı indim. Tekrar yukarı çıktım. Tekrar aşağı indim. üç oldu ve dördüncü sıra yukarı çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Evet. dört sefer aşağı yukarı gittim ve bir tane yaprak şöyle sinek kanadı yaprağımı yaptım. Hemen buraya minik bir kirpik yapıyorum. Şimdi o kirpiğin içine giriyorum. Ve tekrar minik bir kirpik yapıyorum. Tekrar içine giriyorum. Tekrar minik bir yaprak, minik bir kirpik ve tekrar içine girdim. Ve ben buradaki şöyle kirpiğimi biraz daha büyük yaptım. Diğerlerinden daha büyük biraz. Evet. Şimdi hemen aşağı iniyorum. Bakın. Şimdi yaptığım kirpiklere tek tek şöyle sırayla aşağı iniyorum. Tekrar aşağı indim. Son. Evet. Modelimin alt kısmı bu şekilde olacak. Hemen zürafa yapıyorum. İki modelin arasında on on beş tane zürafa yapacağım. Boş zürafalarımı devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet. Şöyle bu, bu şekilde zürafalarımı yaptım. Şimdi tekrar yaptım zürafayı şöyle biraz daha büyük yapıyorum. Zürafanın içine girdim. Hemen Şöyle bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin tepesine tekrar aşağı indim. İkinci sıra çıkıyorum. Aşağı indim. Üçüncü sıra çıktım. Aşağı indim. Ve dördüncü sıra son sıramı tekrar çıktım. Ve tekrar indim. Evet. Buraya minik bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin içine girip tekrar minik bir kirpik yapıyorum. Tekrar tepesine giriyorum. Ve tekrar minik bir kirpik yapıyorum. Ve tekrar tepesine şöyle bir kirpik yapıyorum tekrar. Ve şimdi bu şekilde aşağı iniyorum. Evet. Bu şekilde aşağı indim ve modelim bu şekilde devam ediyor. Alt kısmı bu şekilde olacak. Evet. Şimdi hemen üst kısmına geçiyorum. Evet. Şöyle hemen mavi ipimi aldım. Önce mavi iple başlayacağım. Üstteki kirpiğe şöyle düğmemi atıyorum. Kirpikle başlıyorum. Hemen kirpiğin tepesine ve tekrar aşağı iniyorum. İlk yaprağımı burada yaptım. İkinci yaprağımı yapıyorum. Üçüncü yaprağımı yapıyorum. Hemen içine girip tepesine şöyle düğmemi atıyorum. Ve tekrar aşağı indim. Dördüncü yaprağımı yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Ve beşinci yaprağımı yapıyorum.
Evet. Tekrar ipimi aşağı atıyorum bu şekilde, bakın. Buraya beş tane yaprak yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zürafa, hatta yedinci zürafaya ipimi attım. Evet. Buraya bir, iki ve üç kirpik yapıyorum. Evet, ilk modelimi burada tamamlamış oldum. Bakın modelim bu şekilde olacak. Evet. Şimdi hemen diğer iki modelimi de, iki rengimi de bu şekilde tamamlayıp son haliyle beraber olacağız. Evet hanımlar. Bakın diğer renklerim de bu şekilde. Bakın ne kadar güzel, hoş, tatlı bir model oldu. İsterseniz çiçekli yazmalar, isterseniz sade yazmalara rengarenk yapabilirsiniz veya sadece tek renkte yapabilirsiniz veya bu şekilde rengarenk de yapabileceğiniz hoş çiçekli bir model oldu. Çok güzel, tatlı bir model değerli hanımlar, değerli dostlar. Modelimiz son hali bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.